Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için bu şekilde kırtasiye malzemeleri var. Onları sizlere paylaşmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bakalım bu hafta neler var, hep birlikte görelim. Şöyle Vestavi kalemler bu şekilde, fiyatları 47 lira ve şu şekilde rolle kalemler var arkadaşlar. Fiyatları ise 50 lira ve burada da silinebilir jel kalemler var. Fiyatı bunlar da tane 50 lira. Karışık figürlü makaron jel kalemler var. Fiyatları ise 59 lira ve burada da 8 renkli figürlü kalemler var. 59 ve burada da döner başlıklı figürlü jel kalemler. Fiyatı 59 ve bu şekilde kız çocukları için pomponlu başlı kurşun kalemler var arkadaşlar. Fiyatları 49 ve taş kalemler var. Şöyle taşlı kalemler fiyatı 59 ve burada da peluş kalemler var. Çok güzel, böyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 59 lira ve burada da şöyle silgiler var arkadaşlar. Fiyatları ne kadarmış? 12 lira ve burada da şöyle kalem tıraş var bu şekilde. Bunlar da fotoğraf makineli şöyle. Fiyatları ise 49 lira ve burada da yine böyle açacaklar var arkadaşlar. Fiyatı 6 lira 50 kuruş ve simli glitter bu şekilde yapıştırıcılar var. Fiyatları ise 62 lira ve burada da yapıştırıcılar var. Fiyatı 7 lira 50 kuruş. Evet, burada da şöyle kalem çeşitleri var. 8 bunlar beşli, fiyatı 35 lira ve kurşun kalemler var. Fiyatları 29 lira ve burada da şöyle şekilli mum boyalar var. Şu şekilde arkadaşlar, bunlar da yıldız şekilli, fiyatı 65 lira ve lisanslı koruma kapaklı küt makaslar var. Şu şekilde onları da göstereyim. Bunlar da gerçekten çok güzelmiş. Şu şekilde arkadaşlar makas çeşitleri, fiyatları ise bunların 49 lira bir fiyatı var. Tahta kalemleri var arkadaşlar. Şöyle bir sürü ürünler var. Şöyle tahta kalemleri bunlar oluyor. Fiyatları ise 17 lira bir fiyatı var ve şöyle, pardon, bunlar 50 liraymış arkadaşlar. Bir de şu şekilde de keçeli kalemler var. Fiyatı 50 lira bir fiyatı var ve burada da sulu boyalar var. Fiyatları 20 lira ve burada da şöyle hamur oyunu var. Şöyle asterik boyaymış, pardon. Onun da fiyatına bakalım.
65 liraymış arkadaşlar. Bu şekilde bayağı ürünler var. Şöyle de uçlar var. Evet, bu şekilde de kalem çeşitleri var. Şöyle gösterebilirsem. Ve burada da şöyle rol fon kartonlar var. Fiyatı 59 lira. Bunlar da kaçlı olarak yazmıyor. Ve fotokopi kağıtları var. Bunlar da 100 lira arkadaşlar. Ve şöyle renkli fotokopi kağıtlar var. Fiyatları 40 lira. Ve burada da şöyle dosyalar var. Fiyatları 75 lira. Ve burada da şöyle yine dosyalar var. 85 lira bir fiyatı var. Ve burada şu şekilde suluklar var. Şu anda bunun fiyatını göremedim arkadaşlar. Ama çok güzelmiş. Bu şekilde kapanıyor ve açılıyor. Ve burada da yine suluklar var. Evet, bunların fiyatı 100 liraymış arkadaşlar. Bunların pardon, bunlar çelik 100 liraymış. Bu şekilde de 65 lira fiyatları. Ve burada da yine böyle çelik mataralar var. Fiyatları 159 lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. Evet, bunlar bu şekilde figürlü. Çok güzelmiş. Ve burada başka bakalım. Çok karışık arkadaşlar. Lisanslı. Çift gözlü kalem çantası var. Bunlarmış. Şöyle lisanslı oluyor arkadaşlar. Bir de bu şekilde de var. Fiyatları 109 lira ve şöyle bakalım. Şöyle çantalar var. Evet, burada da böyle tek gözlü var. Bunun da fiyatı 65 lira. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Evet, bayağı kalem çeşitleri var arkadaşlar. Bu şekilde. Bakalım başka neler varmış. Evet, şöyle lisanslı ve sade olanlar da var tabii ki. Şu şekilde arkadaşlar. Çok farklı, çok çeşit var. Şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten de bayağı çeşit getirmiş A101. Ve çantalar var. İlkokul çantaları var. Şöyle bunlar da lisanslı oluyor. Şu şekilde fiyatları ise 369 lira ve beslenme çantaları var. Bunlar da şöyle ana sınıf çocukları için fiyatı 449 lira ve böyle boyutları öğrencinin şeyine göre değişiyor arkadaşlar. Evet, bakalım başka şu şekilde de var. Fiyatı 300 lira. Hangisi olduğunu şu anda bilmiyorum ama şöyle sizlere bu el salı oluyor. Fiyatlar değişiyor böyle. Modeline göre lisanslı ve lisanssız olmayanlar arkadaşlar. Fiyatı 500'e var, 300'e var. Böyle fiyatlar değişiyor arkadaşlar bu şekilde.
Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da modern masa spirali var. Şu şekilde bunlar da fiyatı 269 lira bir fiyatı var ve mini çöp torbası, çöp kovası var. Bu da böyle. Bu da fiyatı 32 lira bir fiyatı var. Şöyle kare defterler arkadaşlar. Şunlar 109 lira bir fiyatı var. Bunlar 120 yapraklı. Bu şekilde böyle kapak renkleri değişiyor. Bu da aynı şekilde arkadaşlar 120 yapraklı. Ve burada şöyle defterler var. Bunlar da 60 yapraklı kareli oluyor. Şöyle göstereyim. Bunlar da fiyatı 30 lira. Bunlar da tabii böyle kapak renkleri değişiyor. Ve burada da şöyle göstereyim. Bunlar da kareli gipta defterler var. Spiralli var, oluyor arkadaşlar. Fiyatları ise 50 lira ve pardon bunlar 75 liraymış. Bu tarafın bu şekilde bunlar. Şöyle açık renkte bir tane göstereyim sizlere. Bunlar böyle spiralli oluyor. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatları 75 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle yine spiralli kareli defterler var arkadaşlar. Bunlar da fiyatları 50 lira. Bunlar da 96 yaprak oluyor bu şekilde. Bunlar da 60 yaprak oluyordu arkadaşlar ve burada da 75 TL'ye bu şekilde kare defterler var ve bakalım çizgililer de var. Bir de çizgili olanlar fiyatları 75 lira bir fiyatı var. Burada da şöyle yine böyle spiralli şöyle defterler var. Bunlar da 72 adet var içinde. Şu şekilde 72 yapraklı bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı 36 lira bir fiyatı var. Bunlar da böyle kapak renkleri değişiyor arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da A4 kağıdı var. Şu şekilde bunlar da kapak renkleri değişiyor. 3 artı 1 oluyor bunlar. 3 artı P yani şöyle göstereyim sizlere. Evet bunlar da pardon bunlar değilmiş. Şu şekilde göstereyim böyle bölüm bölüm oluyor arkadaşlar. Şu şekilde fiyatları 119 lira bir fiyatı var. Bunlar da 140 yapraklı oluyor. Ve burada küçük defterler var. Şu şekilde bunlar da hem kareli ve hem çizgili oluyor. Fiyatları 19 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve şöyle dişli sert kapaklı şöyle defterler var. Not defterleri. Bunların da fiyatları 59 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde kapak renkleri değişiyor. Bir de şöyle defter çeşitleri var.
Şöyle göstereyim. Bu şekilde bayağı var arkadaşlar. Ve burada şöyle defterler var. Çizgili Gipta olarak geçiyor. 120 yapraklı, şöyle kareli ve çizgili olanlar, fiyatları ise 79 lira bir fiyatı var. Bunlar da tabi böyle renklerine göre değişiyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim sizlere. Evet, bunlar da dediğim gibi 120 yapraklı ve yapışkanlı not defterleri var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise 89 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da şöyle not defteri olarak geçiyor bu şekilde. Ve burada da şöyle ön ve arka kapaklı şöyle çizgili defterler var arkadaşlar. Ve bunlar da tabii ki hem çizgili hem kareli 60 yaprak. Fiyatları ise bunların da 50 lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim bunları da. Şöyle iki kapak renkleri var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bakalım başka neler var. Böyle bu şekilde de 80 yapraklı defterler var. Bunlar spiralli oluyor. Fiyatı 45 lira. Bunlar da hem çizgili hem kareli olarak var. Burada da yine böyle defterler var arkadaşlar. Bunların fiyatları 39 lira bir fiyatı var. Bu şekilde kareli oluyor ve çizgili olanlar. Ve burada da şöyle defterler var arkadaşlar. Fiyatları bunların da 39 lira. Bunlar da aynı şekilde. Ve burada da şöyle defter çeşitleri var. Şöyle göstereyim. Bunlar da kareli ve çizgili. Ve bunlar da 72 adet var. Fiyatı 40 lira. Bunlar da çizgili oluyor. Ve burada da şöyle defter çeşitleri var. Fiyatları 89 lira. Bunlar şu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere bunları da. Biraz karıştırmışlar arkadaşlar ama şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 89 lira. 3+1 olarak geçiyor. Fiyatları 89 lira bir fiyatı var. Şöyle resim defterleri var. Şu şekilde. Bunlar da 15 yapraklı defterler spiralli. Fiyatları ise 28 lira. Ve burada da yine böyle resim defterleri var. Bunlar daha büyük boy oluyor. Şu şekilde Gipta mark şey oluyor arkadaşlar. Şöyle bunların da yüzeyleri böyle daha şey oluyor. Bunlar böyle kağıt olmuyor bu şekilde. Resim defterleri fiyatları ise bunların 49 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da şöyle göstereyim, renkli fotokopiler var. Bunlar da 100 yapraklı şu şekilde. Fiyatları 40 lira. Şöyle 40 100 yapraklı oluyor arkadaşlar. Şöyle rengarenk renkleri var bu şekilde. 13 gözlü körüklü dosya var şu şekilde. Bunların da fiyatları 85 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Şöyle yeşil, pembe, mavi ve şöyle siyah renkte olanları var bu şekilde. Ve burada da sunum dosyaları var. Bunları da bu şekilde 40'lı olarak satılıyor. Fiyatları ise bunların 75 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle spiralli oluyor. Fiyatları da dediğim gibi 75 lira bir fiyatı var. Şöyle koli bantları var. Fiyatları 35 lira. Hazneli kalem tıraşlar var. Şu şekilde onları da göstereyim. Şöyle. Bunların da fiyatları 6 lira 50 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Ve bakalım şöyle yapıştırıcılar var. Onu da göstereyim. Bunların da fiyatları 7 lira ve figürlü keçeli kalemler var. Şöyle pardon keçeliymiş, figürlü şöyle kalem çeşitleri var. Bunlar da 12 ve şöyle 9 adet var içinde. Fiyatları ise bunların şu anda gerçi göremedim arkadaşlar fiyatlarını ama şöyle sizlere göstereyim. Ve burada da yine şu şekilde de göstereyim. Bestar'ın şöyle boya kalemleri var. Bunlar da 24'lü olarak satılıyor. Şu şekilde fiyatı 125 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar bu şekilde, bu haftaki ürünler bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada böyle suluk çeşitleri de var. Onu da şöyle sizlere göstermek istedim. Bunlar da böyle okul için gayet güzel. Böyle suluk çeşitleri. Fiyatı şu anda göremedim ama şöyle sizlere tabii böyle göstermek istedim. Evet, burada da şöyle mataralar var arkadaşlar. Burada da böyle farklı farklı çeşitleri var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 100 lira. Evet, şöyle farklı renkleri var tabii ki. Fiyatları ise bunların 199 lira. Yani 100 lira 530 cc çapında. Şu şekilde de bir rengi var arkadaşlar. Çok güzelmiş bunlar. Fiyatları ise 100 lira ve beslenme kapları var arkadaşlar bu şekilde. Bunların da fiyatları 55 lira bir fiyatı var. Şöyle görselde olduğu gibi bunlar da gayet güzelmiş.
Renk seçenekleri de var. Onlara da bakalım arkadaşlar. Çok güzel böyle renk seçenekleri var. Bu şekilde. Fiyatları da dediğim gibi 55 lira bir fiyatı var. Şöyle bir tanesini sizler için böyle açmak istiyorum. Bakalım şöyle bir ürün arkadaşlar. Çok güzel. Fiyatı da dediğim gibi 55 lira bir fiyatı var. Bunlar da böyle iki farklı renk seçeneği var tabii ki. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Anne, niye çıkarıyorsun ya? Niye çıkarıyorsun?
Ben çıkarmamışım. Öyle orada.